Sen burada görmüyor musun? ya yağıyor dışarıda. Duydum ya. Ne haber? Tamam Esen. Bizde beş dakika var. Çok yağmur ya Dışarıdan bekleyeyim. İyi bari sana bir hesap açalım. Ben markamdan memnunum. İyi de işte bir banka işlemi falan yaptır. Ben hepsini evimden yaptım bile. Nasıl yani? kiramı evet. yatıracağım mesela. Tabuluyor, tabuluyor, tabuluyor. Bakın Yavaş, telefon, elektrik, su. Tabuluyor, tabuluyor, tabuluyor. Bakın kontere Döviz bozdur, fonla. Tabuluyor, tabuluyor, Bakın kontere Havale evde kredi borcu da buluyor da buluyor da buluyor banka işlemlerini tuşa getirdik efendim bankacılık işlemlerini tuşa getirdik